Videoya geçmeden yazılı sorularına yazılıdayım nokta net adresinden ulaşıp çözebilir ve yapamadığınız sorularınızı da forum nokta yazılıdayım nokta net adresimizden binlerce öğrenciye sorabilirsiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle sekizinci sınıf ikinci dönem birinci İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. Maarif Kongresi ile eğitim ve öğretimde birlik sağlanmış ve medreseler kapatılmıştır. Doğru bir ifade midir? Evet, doğru bir ifadedir. Zaten maarif de eğitim demektir arkadaşlar. Buradan aklınıza tutabilirsiniz. Devam edelim. Türk Tarih ve Türk Dil Kurumları milli kültürümüzü korumak amacıyla açılmışlardır. Doğru bir ifade midir? Gene aynı şekilde doğrudur. Türk Tarih Kurumu e, milli tarihimizi korumak için, Türk Dil Kurumu da milli dilimizi korumak için kurulmuş kurumlardır. Mudanya Ateşkesi ile ekonomik bağımsızlığımız önündeki engel olan kapitülasyonlar kaldırıldı. Evet, kapitülasyonlar ne demektir? Ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen e, en büyük etken demektir. Ve bu ifademizde ne olacaktır? Gene doğru bir ifade olacaktır. Birinci İnönü Zaferi'nden sonra Büyük Millet Meclisi'nin Rusya ile Moskova Antlaşması'nı imzalaması diplomatik bir başarıdır. Doğru mudur? Gene aynı şekilde doğrudur. Diplomatik ne demektir? Uluslararası. Uluslararası bir başarıdır. Biz zaten Rusya ile bir anlaşma yapıyorsak bu ne olacaktır? Uluslar, uluslararası bir e, başarı olacaktır. O yüzden de bu ifademiz de doğru. Misak-ı Milli ile ülkemizin sınırları çizilmiş ve tam bağımsızlık vurgusu yapılmıştır. Gene bu ifademiz de doğru bir ifadedir. Şansımıza bütün ifadelerimiz doğru çıktı. Devam edelim ama. Ee, B bölümümüze geldik. Burada da arkadaşlar boşlukları uygun kelimelerle doldurmamız istenmekte. Bakıyoruz. Ziya Gökalp, Namık Kemal gibi yazarlar Atatürk'ün nokta nokta düşüncelerini etkilemişlerdir. Atatürk'ün ne düşüncelerini etkilemişlerdir? Tabii ki yukarıya bakacak olursak milliyetçilik düşüncelerini etkilemişlerdir. O yüzden ilk boşluğumuza milliyetçilik ifadesini yazdık. Devam edelim. Mustafa Kemal ordunun nokta nokta işlerden ayrı olması gerektiği için İttihat ve Terakki'den ayrıldı denilmiş. Atatürk'e göre ordu neyden ayrılmalıydı? Tabii ki siyasetten ayrılmalıydı. O yüzden de ilk ikinci boşluğumuza siyasi kelimesini yazdık. Almanca Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin nokta nokta konumundan yararlanmak istemiştir. Hangi konumundan yararlanmak istemiştir? Tabii ki de jeopolitik konumundan yararlanmak istemiştir. Şöyle doğru yazalım arkadaşlar. Jeopolitik konumdan bahsettiğimiz nedir? Yani e, Türkiye'nin bulunduğu konumdan aslında. Yani Türkiye arkadaşlar hem Asya ile hem Avrupa'yı birbirine bağladığı için bu Almanya için çok önemli bir kozdu. Ee, oradan e, yani İtilaf Devlet denen Rusya'ya gelecek yardımları engellemek için ne yaptılar? Boğaz, e, boğazlarımızı kestiler. Almanya bu boğazlarımızı kullanarak Rusya'ya yardım gitmesini engellemiş oldu. O yüzden de biz bu konumlara ne diyoruz? Jeopolitik konum diyoruz. Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle kurtuluş nokta nokta mal edilmiştir. Kurtuluş kime mal edilmiştir? Halka arkadaşlar.
Bakın ne diyor burada? Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır denilmekte. Beşinci boşluğumuz nokta nokta kanunu ile Büyük Millet Meclisi kendi otoritesini koruma altına almak istemiştir. Ne kanunu ile? Tabii ki de Hıyanet-i Vataniye Kanunu'yla. Bu kanun sahnesin, sayesinde arkadaşlar ne oldu? Ee, Büyük Millet Meclisi'ne karşı e, düşüncelerin engellenmesi için mahkemeler kuruldu, kanunlar çıkarıldı ve biz bunların hepsine ne diyoruz? Hıyanet-i Vataniye Kanunu demekteyiz. Nokta nokta Antlaşması Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alandaki ilk diplomatik başarısıdır denilmiş. Hangi antlaşmadır bu? Gümrü Antlaşması'dır. O yüzden buraya da ne yazıyoruz? Gümrü Antlaşması'nı yazıyoruz. Nokta nokta Barış Antlaşması ile yeni Türk Devleti'nin bağımsızlığı tüm dünyaca kabul edildi. Bu hangi antlaşmadır? Bu antlaşmamız da Lozan Barış Antlaşması'dır. Ve bu antlaşma sonucunda Türk Devleti'ne bağımsızlığını, Türk Devleti'nin bağımsızlığını tüm dünya kabul etmiş, tanımış oldu. Nokta nokta emirleriyle Türk halkı fedakarlığını bir kez daha göstermiştir denilmiş. Ne emirleriyle? Tabii ki de Tekalif-i Milliye. Bu emirler sayesinde Türk halkı ne yapmıştır? Elinde avucunda olan her şeyi arkadaşlar askerlerimiz için, ülkenin kalkınması için feda etmiştir. Kurtuluş Savaşı için bunları toplamışlardır. Ve biz bu emirlere de Tekalif-i Milliye demekteyiz. Nokta nokta ile Türk kadını sosyal, ekonomik ve hukuki olarak erkeklerle eşit statüye geldi denilmiş. Bu hangi e, ifademizdir? Bu da Türk Medeni Kanunu'dur. Hemen bunu da buraya yazalım. Medeni Kanunu ile Türk kadını sosyal, ekonomik ve hukuki olarak erkeklerle eşit statüye ulaşmış oldu. Devam edelim. Nokta nokta ile toplumsal ayrıcalıklar kaldırılarak resmi işlerdeki karışıklıkların önüne geçildi diye sorulmuş. Hangi e, ayrıcalıkla? Tabii ki de soyadı kanunuyla. E, günümüzde de zaten arkadaşlar e, örnek olarak neyi verebiliriz? Atıyorum Mehmet isminde kaç kişi vardır? yüz bin, iki yüz bin, belki milyonlarca kişi vardır Türkiye içinde. Ve biz bunları e, karışıklık çıkmasın diye ne yapıyoruz? Soyadı veriyoruz ve bu sayede de karışıklıkları önlemiş oluyoruz. C bölümümüze geçelim. C bölümümüze devam ediyoruz. Tablodaki yenilikler öncelikli olarak hangi Atatürk ilkesiyle ilgili ise numaralarını ilgili ilkeye yazınız diye sorulmuş. Saltanatın kaldırılması hangi Atatürk ilkesiyle daha çok ilgilidir? Tabii ki de laiklik, laiklikle ilgili olduğu için biri laiklikle eşleştiriyoruz. Tekke ve zaviye, zaviye ve türbelerin kapatılması, bu da gene aynı şekilde neye girmektedir? Laiklik ilkesine girmektedir. Soyadı kanunu. Soyadı kanunu neye girmektedir? Soyadı kanunu da arkadaşlar Toplum içinde olan eşitliği sağlamak için yapılan bir kanundur. O yüzden bu da halkçılığa girmektedir. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi de Türklerin boğazlardaki bağımsızlığını ilan etmesi anlamına da gelir ve bağımsızlık olduğu için de bu ifademizde milliyetçilik ilkesine girmektedir. Uşak Şeker Fabrikası'nın açılması, bir fabrikanın devlet tarafından açılması da neye girer? Tabii ki de devletçiliğe girer, devletçilik ilkesine girer. O yüzden beşi de devletçilikle eşleştirdik. Türk Dil Kurumu'nun açılması, Türk Dil Kurumu da milli dili korumak için atılan bir adımdır ve bu yüzden de bu maddemiz arkadaşlar milliyetçiliğe girecektir. Ölçü birimlerinin değiştirilmesi. Bakın ölçü birimlerinin değiştirilmesinin amacı nedir? Ee, diğer ülkelere uyum sağlamaktır. Diğer ülkelerle olan anlaşmaz, anlaşmazlıkları indirgemektir. O yüzden de ölçü birimlerinin değiştirilmesini inkılapçılık ilkesine, yani yenilikçilik ilçe, ilç, ilkesine almaktayız. Aşar vergisinin kaldırılması. Aşar vergisi de gene halk için yapılan bir e, uygulama olduğu için bunu da halkçılık ilkesiyle bağdaştırabiliriz. Şeriye evkaf ve vekaletinin kaldırılması. Bu neye girecektir? Bu da arkadaşlar gene laikliğe girecektir. O yüzden laikliğe de dokuzu ekledik. Hafta sonu tatilinin değiştirilmesi. Hafta sonu tatilinin değiştirilmesi gene aynı şekilde diğer ülkelerle uyum sağlamak için olduğu için inkılapçılık ilkemize girecektir. Biri de inkılapçılıkla eşleştirerek C bölümümüzü tamamlamış olduk. Hemen D bölümümüze geçelim. Tablodaki bütünleyici ilkeler öncelikli olarak hangi Atatürk ilkesiyle ilgili ise karşısındaki boşluğa yazınız diye sorulmuş. Çağdaşlaşma. Çağdaşlaşma neyle ilgili, ilgili olabilir? Tabii ki de yenilikçilikle, yani inkılapçılıkla ilgilidir. Çağdaşlaşmayı inkılapçılıkla eşleştirdik. Milli birlik ve beraberlik. Bakın milli birlik ve beraberlik milli olduğu için, birlik olduğu için bunu neyle eşleştirebiliriz? Milliyetçilikle ilişkilendirebiliriz. Milli egemenliğe bakalım. Milli egemenlik de yönetimle alakalı olduğu için hemen yönetim yazalım. Neye girecektir? Cumhuriyetçiliğe girecektir. Cumhuriyetçilik. Evet. Akılcılık ve bilimsellik neye girecektir? Bu da laikliğe girecektir arkadaşlar. O yüzden buraya da laiklik ifademizi yazıyoruz ve arka sayfamıza geçiyoruz. Arka sayfamızda da test soruları bizi karşılamakta. İlk test sorumuza başlayalım. Bu bilgilerde Selanik şehrinin hangi özelliği hakkında doğrudan bilgi edildiği, verildiği söylenemez diye sorulmuş. Bakalım. Osmanlı sınırları içinde Türklerle beraber farklı milletler bulunuyordu. Mustafa Kemal'in çocukluk dönemini geçirdiği Selanik'te de Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeni gibi azınlıklar yaşamaktaydı. Bu nedenle dil, inanç, gelenek ve görenekler farklılık gösteriyordu. Avrupa'da yayılan fikirler şehirde kolaylıkla yayılabiliyordu denilmiş. Buna göre hangisi hakkında bilgi verilmemiş? Dini hakkında bilgi verilmiş. Bakın Yahudi denilmekte.
Ee, buradan Yahudi'den de din hakkında e, bilgi verildiğini görmekteyiz. Sosyal denilmiş, zaten Rumların, Bulgarların ve Sırpların aynı anda yaşadığını görmekteyiz. İnanç denilmiş, zaten kültürel. Bunlar aynı anda yaşıyorsa zaten gelenek ve görenekler denildiği için de kültürel olarak birbirlerini etkileyeceklerdir. Kültürel hakkında da bilgi verilmiştir ama eğitim hakkında doğrudan bilgi verilmemiştir. O yüzden de e, A şıkkı bizim doğru cevabımız olacaktır. İkinci test sorumuz. Buna göre Mustafa Kemal'in bu başarısında hangi özelliği vurgulanmamıştır diye sorulmuş. Soru köküne dikkat ediyoruz. Çanakkale'de denizden geçmeyi başaramayan düşmanlar hedeflerine karadan ulaşmak istiyordu. Mustafa Kemal düşmanın Conkbayırı bölgesinden ilerleyeceğini tahmin ediyordu. Bu sezgi yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte gerçekleşti. Mustafa Kemal Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da düşman güçlerine karşı büyük başarılar elde etti. Ne oluyor arkadaşlar? Burada Atatürk Conkbayırı bölgesinin düşmanından ilerleyeceğini tahmin etmekte ve bu tahmini yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte doğru çıkmakta. O zaman bu Atatürk'ün öngörülü olduğunu gösterir mi? Gösterir. İleri görüşlü olduğunu gösterir mi? Evet, gösterir. Askeri dehasının olduğunu da göstermektedir. Ama B şıkkındaki teşkilatçılığını göstermemektedir. Burada teşkilatçılıkla alakalı bir şey yoktur. Teşkilatçılığı da açıklayayım size hemen. Teşkilatçılık e, yani bir şeyi birleştirmek demektir. Yani bir ordu, bir grup oluşturmak demektir teşkilatçılık. Düzenlemek demektir. O yüzden de burada bunun hakkında bir şey e, verilmediği için, daha çok ileri görüşlülükle alakalı olduğu için cevabımız Bursa olacaktır. Üçüncü sorumuz, buna göre T B M M isyanları bastırırken hangi anlayışa göre hareket etmiştir diye sorulmuş. T B M M kendisine çıkan isyanları bastırmak için Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarmış ve bu kanun gereği çalışmaları yapmak için de kendi üyeleri arasından istiklal mahkemelerini kurmuştur diye sorulmuş. Buna göre T B M M isyanları bastırırken hangi anlayışa göre hareket etmiştir? Hukuk devleti, eşitlik, milli egemenlik, laiklik. Hangi anlayışa göre hareket etmiş? Tabii ki de A şıkkındaki hukuk devleti anlayışına göre e, hareket etmiştir. Çünkü vatana ihanet edenleri ne yapmakta? Direkt onları hapse atıp e, veya ölüm cezası vermemekte. Onlar arkadaşlar e, devletin mahkemelerinde yargılamakta. Bu da e, T B M M'nin ne olduğunu gösterir. Bir hukuk devleti olduğunu göstermektedir. Cevabımız Adana. Dördüncü sorumuz. Misak-ı Milli'nin kararıyla hangisi ama-, amaç, amaçlanmamıştır diye sormuş. Bakın soru köküne de gene dikkat ediyoruz. Siyasi, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlamalar kaldırılmalıdır. Kapitülasyonların kaldırılması, evet bu amaçlanmıştır. Ulusal egemenliğin sağlanması, evet bu da amaçlanmıştır. Ekonomik bağımsızlığın sağlanması, bu da amaçlanmıştır. Egemen devlet anlayışının güçlendirilmesi. Bakın, mali ve adli gelişmemizi engelleyen her türlü sınırlama kaldırılmıştır denilmiş.
B şıkkındaki ulusal egemenliğin sağlanması daha çok yönetimle alakalı olduğu için arkadaşlar burada bağımsızlıktan bahsedilmiş. O yüzden de bizim doğru cevabımız B şıkkındaki ulusal egemenliğin sağlanması olacaktır diyebiliriz. Beşinci sorumuz, birinci İnönü Zaferi sonrasında gibi şeyler olmuş. Buna göre birinci İnönü Zaferi ortak olarak hangi alanda sonuçları ortaya çıkarmıştır denilmiş. Moskova Antlaşması imzalandı. Afganistan ile Dostluk Antlaşması imzalanmış ve Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilmiş. Nedir bu Teşkilat-ı Esasiye Kanunu? Bizim ilk anayasamız. Anayasadır. Buna göre bu maddelerin ortak yönü nedir? Uluslararası olması mıdır? Değildir. Çünkü bakın bunlar evet uluslararası olabilir ama son maddemiz bizim anayasamızdır ve bizim anayasamız olduğu için uluslararası değildir. Diplomatik de gene aynı şekilde uluslararası demektir. Dış politika da aynı şekilde uluslararası demektir arkadaşlar. Ama e, bunları eleyecek olursak geriye ne kalmaktadır? Siyasi kalmaktadır. Bakacak olursak bunların hepsi siyasi e, yönler olduğu için, siyasi alanda yapılmış e, sonuçlar olduğu için cevabımız C şıkkı siyasi olacaktır. Altıncı sorumuz, bu değişiklikle hangi kazanımın doğrudan elde edildiği söylenebilir denilmiş. Sevr Antlaşması'nın kapitülasyonlardan müttefik devletler yararlanabilecektir kararı, Lozan Antlaşması ile kapitülasyonlar kesin olarak kaldırılacaktır şeklinde değiştirilmiştir. Buna göre hangi kazanımın doğrudan elde edildiğini söyleyebiliriz. Ülke sınırlarının genişlemesi, ülke sınırları genişlememiştir. Milli kültürün korunması, milli kültürle alakalı bir şey de yok. Ekonomik bağımsızlığın sağlanması, milli egemenliğin güçlendirilmesi. Milli egemenlik denildiğinde aklımıza yönetim gelmekte ve yönetimle alakalı bir şey de yoktur burada ama burada ne vardır? Kapitülasyon vardır ve kapitülasyon da ekonomik bağımsızlık demek olduğu için, yani ekonomik bağımsızlık, bağımsız olamama demektir ve biz bunları kaldırırsak da ekonomik bağımsızlığın sağlanmasını sağlamış oluruz. O yüzden de cevabımız Ceyhan. Yedinci sorumuz, buna göre devletçilik ilkesi özelliklerinden hangilerini taşıdığı söylenebilir denilmiş. Türkiye'nin uyguladığı devletçilik sistemi Türkiye'nin ihtiyaçlarından doğmuş, Türklere özgü bir sistemdir. Ulusal, evet ulusaldır, millidir, millidir, evet. Yayıl, evrenseldir, yanlıştır. Bakın Türklere özgü diyorsa evrensel olamaz. Yayılmacıdır, yani sömürgecidir. Böyle bir şey de söz konusu değil. Türklerden bahsediyoruz, o yüzden bunu da eledik ve hangilerini taşıyormuş? bir ile ikiyi ulusal ve milli özellikleri taşıyormuş. O yüzden cevabımız A şıkkı bir ve iki olacaktır arkadaşlar. Sekizinci sorumuza geçelim. Laiklik doğrultusunda yapılan inkılaplardan bazıları şunlardır. Saltanatın kaldırılması, tekke ve zaviyelerin kapatılması, tevhid-i tedrisat kanunun kabul edilmesi. Buna göre laiklik ilkesinin aşağıdaki alanların hangisine bir değişim meydana getirdiği söylenemez denilmiş. Sa- saltanatın kaldırılması hangi alanla ilgilidir? Yönetimle. O yüzden yönetim söylenmiş, eledik. Tekke ve zaviyelerin kapatılması ne ile alakalıdır? Bu da toplumsal bir e, alana girmektedir. Toplumsalı da eledik o yüzden. Tevhid-i tedrisat ise e, ülkede eğitim veren tüm kurumları bir çatı altına toplamaktır. O yüzden bu da eğitime girer. B'yi de eledik ve geri kalan A şıkkındaki ekonomiyi ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Ekonomi hakkında bir şey burada söylenmemiştir. Cevabımız Adana.
Dokuzuncu sorumuz, Türkiye İktisat Kongresi'nin bu kararıyla aşağıdakilerden hangisi amaçlandığı söylenebilir denilmiş. El işçiliğinden ve küçük imalattan süratle fabrikaya ve büyük işletmeye geçilmelidir denilmiş. Milli kültürün gelişmesi, geliştirmesini sağlamak buradaki amaç milli kültür değil, eledik. Milli egemenliği gerçekleştirmek, milli egemenlikle alakalı bir şey de yok, eledik. Ekonomide dışa bağımlılığı azaltmak, evet burada aradığımız amaç budur. Laiklik, laik yönetim anlayışını benimsemek, burada laiklikle de alakalı bir şey yok. Ama C şıkkındaki ekonomide dışa bağımlılığı azaltmak, burada bizim aradığımız cevaptır. Bakın ne diyor? El işçiliğinden ve küçük imalattan süratle fabrikaya ve büyük işletmeye geçirmelidir. Yani kendi malımızı kendimiz üretmeliyiz ve bu sayede dışa bağımlılığı azaltmalıyız denilmekte. Amacımız bu olduğu için cevabımız Ceyhan. onuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Türk kadını bir şeyler denilmiş. Buna göre bu çalışmalar hangilerine katkı sağlamıştır denilmiş. bin dokuz yüz otuz yılında belediye seçimlerine, bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtarlık seçimlerine, bin dokuz yüz otuz dört yılında milletvekilliği seçimlerine ilk kez katılmıştır. Kim? Türk kadını. Buna göre bu çalışmalar hangilerine katkı sağlamış? Milli egemenliğin güçlenmesine, evet. Milli egemenlik e, kadınların da söz hakkı kazanmasıyla güçlenmiştir diyebiliriz. Demokrasinin gelişmesine, evet, kadınlar da oy kullanıyorsa demokrasi gelişmiştir diyebiliriz. Toplumsal eşitlik, evet, buna da diyebiliriz. Kadınların devlet yönetimine söz sahibi olmasını, buna da diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Hepsi olan, e, hepsini içeren D şıkkımız olacaktır. Diğer sayfamıza geçelim. on birinci sorumuz, Selanik şehrindeki bu çok uluslu yapının aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez denilmiş. Atatürk'ün doğduğu ve çocukluğunu geçirdiği şehir olan Selanik'te Türklerle birlikte Rum, Bulgar, Sırp, Yahudi ve Ermeniler gibi milletlerde yaşamaktaydı. Zengin bir kültürel yapının oluşmasına, evet, bu söylenebilir. Milliyetçilik akımının etkilerinin yoğun olarak görülmesine bu görülemez. Çünkü milliyetçilik akımı etkili bir şekilde görülseydi buradaki kişiler, yani Türkler, Rumlar, Bulgarlar, Sırplar ve Yahudiler bir arada huzur içinde yaşayamazlardı. O yüzden milliyetçilik akımının etkilerinin yoğun olarak görülmesine ortam hazırlamıştır diyemeyiz. Azınlık haklarının kısıtlanmasına, Atatürk'ün fikir hayatının zenginleşmesine, bunu da diyebiliriz arkadaşlar ama milliyetçilik akımının etkilerinin yoğun olarak görülmesine ifadesini burada seçemeyiz. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuz, tutumlarından hangisi ya da hangilerinin Osmanlı Devleti'nin bu kararı almasına etkili olduğu savunulabilir denilmiş. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas Cephesi'nin açılması sonrasında Doğu Anadolu'da yaşayan Ermenilerin Osmanlı sınırları içinde bulunan ve savaş alanı olmayan Suriye ve İran kuzey vilayetlerine yerleştirmesine karar verdi. Buna göre Ermenilerin devlet binalarına ve cephaneliklere saldırılar düzenlemeleri evet gösterilebilir. Doğu Anadolu'da isyanlar çıkarmaları gösterilebilir. Kafkasya cephesinde Ruslarla birlikte hareket etmeleri de gösterebilir bu kararları almalarında. O yüzden cevabımız D şıkkı olan bir, iki ve üçtür. Yani hepsidir arkadaşlar.
on üçüncü sorumuz. Erzurum Kongresi'nde alınan bu karar ile aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı savunulabilir denilmiş. Milli Meclis'in derhal toplanmasını ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesini sağlamak için çalışılacaktır. Mondros Ateşkes Antlaşması maddelerine uygun hareket edilmesi mi? Böyle bir şey amaçlanmamış, eledik. Hükümet işleri milli iradenin kontrolü altında yürütülmesinin bu amaçlanmış mıdır? Evet, bu amaçlanmıştır çünkü Milli Meclis'in derhal toplanmasını ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesini. Meclis denetiminde dediği kimdir? Milli iradedir meclis arkadaşlar. O yüzden de hükümet işleri milli iradenin kontrolü altında yürütülmesinin amaçlandığını söyleyebiliriz. Cevabımız Bursa. on dördüncü sorumuza geçelim hemen. Burada da bu durumun aşağıdakilerden hangisine yol açması beklenemez diye sorulmuş. T B M M açıldıktan sonra Anadolu'nun çeşitli yerlerinde ayaklanmalar çıkmış. Kuvayi Milliye Birlikleri işgali güçleri yerine bu ayaklan-, ayaklanmalarla uğraşmak zorunda kalmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın uzamasına evet bu, buna yol açmış. T B M M'nin otorite kurmasının gecikmesine buna da yol açmış. İtilaf devletlerin T B M M'yi tanımasına yol açmamıştır. Bu olumlu bir, e, ifade olduğu için bizim için burada olumsuz bir ifade verilmiş. O yüzden böyle bir şey söz konusu değildir. Milli birlik ve beraberliğin bozulmasına buna da yol açmıştır ama C şıkkındaki İtilaf devletlerinin T B M M'yi tanımasına yol açmamıştır. Cevabımız Ceyhan. Son iki sorumuz kaldı. on beşinci soruya bakıyoruz. Bu bilgilere göre Sarıkamış Hareka-, Harekatı'nın başarısız olması aşağıdakilerden hangisine bağlanamaz denilmiş. Kafkasya cephesi, Kafkas cephesinde tamamen karla örtülü, yüksek dağlık, yolsuz bir arazide kış donanımından yoksun birliklerle yapılan Sarıkamış Harekatı ağır kayıplarla sonuçlanmıştır. İklim koşullarına bağlanabilir, coğrafi yapının elverişsizliğine de bağlanabilir, askeri donanım eksikliğine de bağlanabilir ama D şıkkındaki Osmanlıların birçok cephede savaşmasına, e, Kafkas Sarıkamış Harekatı'nın başarısız olması buna bağlanamaz. O yüzden cevabımız Denizli. Ve on altıncı sorumuz son sorumuz. Aynı zamanda Misak-ı Milli'de yer alan bu hüküm ile aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmek istendiği savunulabilir? Milli ve ekonomik gelişmemizi mümkün kılmak amacıyla siyasi, adli, mali gelişmemize engel olan kapitülasyonlar kaldırılmalıdır. Cumhuriyet yönetiminin, İslam Birliği'nin tam bağımsızlığının, Osmanlıcılık anlayışının. Hangisi olacaktır? Tabii ki C şıkkındaki tam bağımsızlığın olacaktır. Eğer bir, e, soruda kapitülasyonu görüyorsak arkadaşlar bu soru neyle alakalıdır diyebiliriz? Tam bağımsızlıkla alakalıdır diyebiliriz. O yüzden cevabımız de-, Ceyhan. Ve bu sorumuzla birlikte videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarını da göz atabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.